Merhaba arkadaşlar. Dört tane kedimiz vardı. Kediler dört tane de yavru çıktı piyasaya. Dört tane daha yavru oldu görüyorsunuz. Güneşleniyorlar. Dışarıdan çekiyorum ki yavrular ürküyor. Bak bir tanesi de girmiş oraya. Güllerin arasına, çiçeklerin arasına. Yavrular ürkek oluyor. Ürkek daha yeni yeni piyasaya çıktı. Ah bir geriniyor. Bunlar da bizim kedilerimiz arkadaşlar. Çiçekler ve kediler bak bu aynı babası mıdır anası? Anası o. Anası o, babası da bu herhalde. Bunlar kedi ailesi. Hepsi de güzel güzel şey kediler böyle. Sanki hani süs kedileri var ya onlara benziyor. Tüylü tüylü. Şunlara bak. İkiz bak şu. İki tanesi tam annesi. Tam annesi. Şu şu siyah babasına benziyor aynı. Yanlarına fazla yanaştırmıyorlar. Bunlar da bizim kedi yavruları arkadaşlar. İşte bu hayvan sevgisi. Ne yapalım, seviyoruz. Hayvan seviyoruz. Komşular pek memnun değiller ama kediden ne yapayım yani şimdi. Bu hayvanlar buraya gelmiş. Bunlara yapacak bir şey yok yani. Bunlara biz bakacağız yani. Biz bunlara, bunlar ne güzel su içiyorlar arkadaşlar, görüyorsunuz. Ben de diyorum ben bak bakacağım arkadaşlar, kusura bakmayın yani. Bu bahçeye gelmiş, ben bunu atamam, ben bunları kıyamam. Şunlara bak, şunlara kıyılır mı arkadaşlar ya? Şunların güzelliğine bak arkadaşlar ya. Su içiyor bir tane. Bir tanesi yok piyasada, o bir tanesi çıkmıyor. Onlar kapıyı açtığım zaman ürküyor. Ürktükleri için camdan çekiyorum onları. Demin yemeklerini yediler, şimdi sularını içiyorlar. Burası da güzel güneş vuruyor. Rahatları yerinde, memnunlar hayatından. Elimden geldiği kadar bakıyorum arkadaşlar bunlara ben ya. Bunları da bir akşam göreceksiniz arkadaşlar. Ee, şurada benim bir tane dışarıda sandalye koydum da oraya. Sandalyenin üzerine çıkıyorlar. Anası yatıyor. Anasının yanına bunlar öyle bir yumak gibi yatıyorlar ki eğer akşam yakalayabilirsem o videoyu, akşam o videoyu da yakalayacağım. Bunların yatma, yatma şeylerini göstereceğim size, yatmalarını arkadaşlar. O videoyu da çekeceğim akşam. Yattıkları yeri bak göstereyim size akşam yattıkları yeri. Yerde burası arkadaşlar. Bak akşam geliyorlar. Burada uyuyorlar bunlar. Burada uyuyorlar. Bak iyi. <laughs> Benim yatakhaneyi mi çekiyorsun diye. Yavrusu da geldi yanına. Gece gelip burada uyuyorlar arkadaşlar bunlar. Ve yavrusunu temizliyor burada. Şimdi göster. Bunu çekememiştik. Bakışa bak, bakışlara bak. Yanına gidiyor, kapak kaçıyor bunlar. Yatış, yanaştırmıyorlar.
<laughs> Arkadaşlar bugün de işte kedileri çekiyoruz. Dur bakalım akşam eğer yakalayabilirsem uyurken onu da çekeceğim. Evet arkadaşlar, manzarayı görüyorsunuz. Bu manzara kedi yavrusunu, yavrularını almış, gece istirahate çekilmiş arkadaşlar. Dört tane yavrusuyla beraber uyuyor. Geceleri bunlar burada yatıyor işte arkadaşlar. Bu kedilere biz bakıyoruz. Yani hayvan sevgisi başka bir şey arkadaşlar, başka bir şey. İşte gündüz e, gündüz çektiğim size bu kedileri burada gündüz çekmiştim. Bir de bu kedileri size gece uyurken çekeyim dedim. Evet, gece uykusunda bunları çekeyim dedim arkadaşlar. Rahatsız etmemek için dışarıdan çekiyorum bunları. Gece uykusunda uyuyorlar. Görüyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mışıl mışıl uyuyorlar. Dört tane yavru, bir de anası. Orada sandalyenin üzerine çıkmış uyuyorlar. Bunlar size gündüz çektiğim kedilerin işte demek ki anne, hep bir tanesi daha geldi. Bak bir tanesi daha geldi. Hop koyununa giriyor sıcacık yavrum benim. Gir bir tane. Bak bak bak. Ne yapacak bakalım. Bak anası da itiyor ayağıyla. Bak o da kıvrılıp yatacak şimdi arkadaşlar. Bak işte öbürkü onu uyandırdı. Öbürkünü uyandırdı. Öbürü uyandı. <laughs> Öbürü kalktı. Rahatını bozdu şimdi. Öbürkü de anasının karnına yattı arkadaşlar. Görüyorsunuz. Oraya kıvrıldı. Uyudu. Öbür cam göz beni bak bak beni hissetti. Bir baktı. Tabi biliyor benden zarar gelmeyeceğini, yine yattı. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Aşağı düşeceksin.
Görüyorsunuz ne güzel yatıyorlar, uyuyorlar. İşte arkadaşlar annelik bu. Annelik bu. Annelik bu. Kedi bile yavrusuna nasıl sahip çıkıyor. Yavrularına nasıl sarma, sarmalıyor işte. Bazı anneler de işte yavrularına böyle bilmiyorum televizyonlarda görüyoruz, orada burada görüyoruz. Yavrularını bırakıp kaçıyorlar. Ben anlayamıyorum. Allah evlat evlat kadar tatlı bir şey var mı ya? Kedi bile evlatlarıyla ne güzel uyuyor, görüyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlarım benim. Evet, bunların uykusundan fazla rahatsız etmeyelim arkadaşlar. Herkese iyi geceler dilerim, mutluluklar dilerim. Ben bu manzarayı sizin için çektim. İşte sevgi, aşk, hayat, her şey bu. Şu, şu güzelliği ben bu portreyi size göstermek istedim. Görüşmek üzere arkadaşlarım. Videomu beğenenlere beğeni, abone olmayan arkadaşlarımız abone. Görüşmek üzere. Herkese selam, hello, hi.